Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Kış geldi, havalar soğudu. Boyunluk, şal, etol gibi örgülerde örmek için değişik modeller arıyorsunuz. Ben de bu isteğinize karşılık vermek için yeni yeni modeller bularak sizlerle birlikte paylaşmak istiyorum. Bugünkü modelimi de orta kalınlıkta bir ip ve 3,5 numara şiş ile çalıştım. Bu modelde ince veya kalın her türlü iple yapılabilecek gayet hoş bir model. Daha ince şişlerle, angora iplerle her türlü çeyizlik örgüde kullanabilirsiniz. Bu şekilde kalınlıkta, orta kalınlıkta bir ipte 3,5 numara şişte de duruşu da bu şekildedir. Modelimin arka yüzü de bu şekildedir. Modelim 4 ilmek ve katlarından oluşmaktadır. 4 ilmek ve katlarına 2 tane de kenar ilmeği ilave ederek yapacağınız örgülerini hesaplayabilirsiniz sayılarını. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız örgüör.com adresini ziyaret etmeyi unutmayın. Ben orta kalınlıkta bir iple 3 numarada şişle ilmeklerimi şişime taktım, başlıyorum. İlk başlangıç sıramı ilmeklerimi tamamen ters örerek tamamlıyorum. Bu model için de lastik kullanmayabilirsiniz. Ama eğer lastik kullanmak istiyorsanız lastikten sonra ilk sırayı bu şekilde arka yüzden ters örerek başlamalısınız. Angora iplerle de çok zarif duracak bir model. Özellikle açık renk iplerle. Şimdi ön yüzdeyim ve kenar ilmeğini örmeden aldım. Hemen sonrasında bir ilmek ipimi şişime doluyorum. Daha sonra iki ilmeğimin arasından, ara boşluğundan bir tane ilmek çekiyorum. Bu ilmeği uzun tutuyorum. Çok kısaltmayın, örgünüz büzülmesin. Arka taraftan ipimi şişime doluyorum. 2. Aynı yerden bir tane daha ilmek alıyorum. 3 tane ilmek çıkartmış oluyorum. Daha sonra bu iki tane ilmeğimi sonrasındaki iki tane daha ilmekle birleştirip 4 ilmeğimi düz örerek birlikte topluyorum. Hemen sonrasında iki ilmeğimin arasında bakın bu şekilde bir boşluk var. Bu boşluktan arka taraftan bir tane ilmek çekiyorum ve buradan yeni bir ilmek çıkartmış oluyorum.
Hemen sonrasında bu aradaki ilmek çıkartma işlemi ilk modeli uyguladıktan hemen sonrasında yapılıyor. Buna dikkatinizi çekmek istiyorum. Burayı karıştırmayın. İlk başlangıçta bir dolayıp iki ilmeğin arasına girip yeni ilmek çıkarttım. Modelimin bittiği yerde ara boşluktan bir tane ilmek ördüm. Ve hemen devam ediyorum. Bir ilmek şişime doluyorum ve iki ilmeğimin ara boşluğundan yeni bir tane ilmek çekiyorum. Arka taraftan ipimi şişime doluyorum. 2. Ön taraftan tekrar aynı yerden bir ilmek daha çekiyorum. 3 tane yeni ilmek çekmiş oluyorum. Sonrasında arasına girdiğim bu iki ilmeği devamındaki iki ilmekle birlikte 4 ilmeği düz örerek bir kere de topluyorum. Topladıktan sonra iki ilmeğimin arasında bir boşluk açılıyor ve burada kendini gösteriyor. Bu ilmeğin arasından arka taraftan bir tane ilmeğimi örerek yeni bir ilmek elde etmiş oluyorum. Böylece bu aradaki devam eden ajurlu bölümü de oluşturmuş oluyorum. Hemen bir ilmek doluyorum. İki ilmeğimin ara boşluğundan bir tane ilmek çekiyorum. İkinci defa ipime şişimi doluyorum. Üçüncü defa ara boşluktan bir ilmek daha çıkartıyorum. Burada 3 tane ilmek oluştuktan sonra arasına girdiğim iki ilmeği sonrasındaki iki ilmekle birlikte 4 ilmeğimi düz örer gibi bir kere de topluyorum. Hemen iki ilmeğimin arasında kalan şu ip boşluğum var. Bakın bu boşluktan bir tane ilmek örüyorum. Hemen sonrasında bir ilmek doluyorum. İki ilmeğimin arasından bir tane ilmek çekiyorum. Bir kere ipimi doluyorum. Bir tane daha ilmek çekiyorum. 3 tane ilmek elde ediyorum. Bir tane ilmeğin arasından ördüm. Bir de başını doladım. Burada 5 tane ilmek elde etmiş oluyorum. 4 tane ilmeğimi de birlikte topluyorum ve bir taneye düşürmüş oluyorum. Bu toplama işleminden hemen sonrasında aynı şekilde buradan bir tane daha ilmek çıkartıp örüyorum. Kenar ilmeğimi örerek bitiriyorum. Bu ara boşluktan ilmek çıkartma işlemini modelin sonunda yaptığımız için buradan bir ilmek çıkartıp kenar ilmeğiyle kapatıyoruz. Şimdi modelimin arka yüzünde kenar ilmeğini örmeden aldım. Hemen sonrasındaki ilk iki ilmeğimi ters örerek birlikte topluyorum. Arkasından 1, 2 tane ilmeğimi ters örüyorum. Bakın burası ilmek attığım ipim. Kendini zaten gösteriyor. Bunu önündeki ilmek ile birlikte ters örer gibi topluyorum. Hemen sonrasında gelen iki ilmeğiyle tekrar birlikte ters örer gibi topluyorum. Ve arada iki tane ilmeğimi ters örüyorum.
Bakın burası ilmek artırdığım kısım kendini belli ediyor. Yanın önündeki kalan ilmekle ikisini ters örer gibi birlikte topluyorum. Hemen sonrasındaki iki ilmeğimi de ters örer gibi birlikte topluyorum. Devam ediyorum. Arada iki tane ters ilmek örüyorum. Ve iki ilmeğimi birlikte ters örer gibi topluyorum. Sonrasındaki iki ilmeği de birlikte ters örer gibi topluyorum. Arada iki tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Ve iki ilmeğimi birlikte ters örer gibi topluyorum. Kenar ilmeğimi örerek sıramı tamamlıyorum. Örgümüzün yapılışı bu kadar. Şimdi ilk baştaki işlemlerimizi tekrarlıyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir ilmek ipimi şişime doladım. İki ilmeğimin arasından bir tane ilmek çıkartıyorum. Bir kere ipimi doluyorum ve aynı yerden bir ilmek daha çıkartıyorum. Böylece 3 tane ilmek çıkartmış oldum. Arasına girdiğim iki ilmeğimi sonrasındaki gelen iki ilmeğimle birlikte düz örerek bir taneye düşürüyorum. Şimdi bu toplama işleminden sonra iki modelimin arasını şu şekilde açtığım zaman bakın şurada küçük bir atlanan ipim var. Bu bir önceki sırayı oluşturan ipim. Bu ilmeğimin arasından bir tane ilmek çekip bu şekilde bir ilmek örüyorum. Bir doluyorum. İki ilmeğimin arasından bir tane ilmek çekiyorum. Bir kere ipimi şişime doluyorum. Aynı yerden üçüncü ilmeğimi çekiyorum. Daha sonra bu 4 ilmeği geliş yönünde düz örer gibi kesiyorum. Şu şekilde açtığım zaman bu büyük olan kısma girmiyorum. Buradaki ilmeğe bakın, alt sıradaki ilmeğin aynısı şeklinde görülecek girdiğiniz yer. Kenarlarda iki tane küçük boşluk var ama bizim gireceğimiz kısım burası. Buradan bir tane ilmek örüyoruz. Bir kere ördükten sonra ipimizi de şişimize doluyoruz. İki ilmeğin ara boşluğuna giriyoruz. Buradan bir ilmek çektim. Bir defa şişime doladım. Bir tane daha ilmek çektim. Geliş yönünde 4 ilmeğimi düz örer gibi kestim. Şöyle tekrar açalım. Tam ortada kalan bu küçük bölümden bir tane ilmek örüyoruz. Hemen sonrasında bir ilmek doluyoruz. İki ilmeğin ara boşluğundan yeni bir ilmek çekiyoruz. Bir defa dolayıp aynı yerden bir tane daha ilmek çekiyoruz.
Arasına girdiğimiz iki ilmeği yanındaki iki ilmek ile birlikte düz örer gibi kesiyoruz. Şu şekilde açtığım zaman ilmeğimin arasındaki boşluktan yeni bir ilmek örüyorum. Kenar ilmeğimi örerek sıramı tamamlıyorum. Şimdi tekrar örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sonrasındaki gelen iki ilmeğimi hemen geliş yönünde ters örer gibi kestim. Arada iki tane ilmek ters olarak örüyorum. Ve tekrar artırdığım ilmek kendini zaten gösteriyor şu şekilde tutunca. Bu ilmeği önündeki ilmek ile birlikte ters örer gibi kesiyorum. Hemen sonrasındaki gelen iki ilmeğimi de birlikte ters örer gibi kesiyorum. Ve arada iki tane ters ilmek örüyorum. İki ilmeğimi ters kesiyorum. Tekrar iki ilmeğimi ters kesiyorum ve iki tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. İki ilmeğimi ters örerek kesiyorum. İki ilmeğimi tekrar ters örerek kesiyorum. İki tane ilmeğimi de arada ters olarak örüyorum. Tekrar iki ilmeğimi ters keserek kenar ilmeğimle sıramı tamamlıyorum. Bu kesme ilmeklerini umarım anlatabilmişimdir. Çünkü ön yüzde artan ilmekleri arka yüzde bu şekilde keserek yok ediyoruz. Şimdi tekrar bir sıra daha önden görelim. Kenar ilmeğini aldım ve hemen bir ilmek doluyorum. İki ilmeğimin arasından bir ilmek çekiyorum. Bir defa artırıp bir kez daha ilmek çekiyorum. 3 tane ilmek çektim. Sonra bu 4 ilmeği düz örer gibi kesiyorum. Hemen kesmenin arkasından şu şekilde örgüyü açtığımız zaman tam ortada kalan şu ipin arasından bir tane ilmek düz olarak örüyoruz. Bir tane ipimiz şişimize dolayıp iki ilmeğin arasından bir doladım, 2, bir daha ördüm, 3 tane ilmek çıkartıyoruz. Sonra 4 ilmeği düz örer gibi kesiyoruz. Burada ara boşluktan bir tane ilmeği düz ördüm. Bir kere ipimi şişime doladım. İki ilmeğin arasından 3 tane yeni ilmek çıkartıyorum.
Ve daha sonra bu iki ilmeği yanındaki diğer iki ilmekle birlikte 4 tane ilmeğimi düz örerek kestim. Şöyle durduğu zaman içine gireceğiniz ilmek görünmüyor. Bakın elinizle biraz açtığınız anda kenarlarda iki tane küçük yuva var. Tam ortada kalan bölümden ilmeği çıkartıyoruz ve örüyoruz. Bir dolayıp iki ilmeğin arasından tekrar 3 tane ilmek aldım. Ve 4 ilmeğimi kestim. Kesme işleminden hemen sonra buradan aradan ilmeğimin içerisinden yeni bir ilmek çıkarttım. Kenar ilmeğimle sıramı tamamladım. Bakın mavi renkte de gayet hoş ve güzel durdu. Arka yüzden kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmeğimi ters kestim. Arada tekrar 2 tane ilmeğimi ters olarak ördüm ve 2 ilmeğimi tekrar ters kestim. Hemen sonrasındaki iki ilmeğimi de birlikte ters kestim ve arada 2 tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. 2 kez, tekrar 2 kez, 2 tane ters ör. 2 kez, tekrar 2 kez, arada 2 tane ters ör. Ve tekrar 2 kez şeklinde arka yüzden tamamlıyorum. Biraz uzun gösterdim ki örgüye yeni başlayanlar zorlanmasın diye. Gördüğünüz gibi örgümüz tamamlandı. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın, hoşça kalın.